Başlattım. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Lucky Block oynuyoruz. Yanımda Yiğit var. Aynen, merhaba Yiğit. Uuu, abi düşmek üzereydim. Burası kötüymüş, çok parkurlu. Abi! Aynen arkadaşlar, düştüm, bir şey olmaz. Şansımıza. Şimdi biz bunu bir bulalım. Nerede bu? Evet. Ve bu abone. Aynen arkadaşlar, parayı açmadım. Sadece size eğlendirmek için yapıyorum ben bunu. Seni bulmaya çalışıyorum. Ha, ortadan ortaya gel abi. Adam az önce kafasına yıldırım yedi. Yıldırım iyidir arkadaşlar. Torun gücü. Öldün değil mi? Arkadaşlar ben de bakın map'i şöyle bir göstereyim. Bu bir map göstermesi, bir de arkadaşlık videosu olsun arkadaşlar yani. Ne? Evet. Ne? Wow! Dünyada bir ilk. Minecraft ilki arkadaşlar. Ne? Ortaya gel hadi. Hadi gel ortaya. Burada bir adam var. Kafasını yıldırım yiyip duruyor. Hani abi ben seni göremiyorum. Steve lan. Steve ama. Şimdi o bir yere ışınlanmaya çalışacak. Evet arkadaşlar, para için yapmıyoruz biz tabii ki de. O kadar da cahil değiliz. Daha çok değiliz işte. Ben sadece sizi eğlendirmek için yapıyorum arkadaşlar yani. Başka hiçbir şey yapmaya çalışmıyorum.
Yiğit. Ah, orada mısın diye. Neredesin sen abicim, hala ortaya gelemedin. Umarım ölmedin. Neredesin? Sizin şeyin rengi ne? Adanın. Bak şöyle altındaki. Beyazdı ya sanırım. Hangisi abi sizin? Ha, bizimki yeşildi, doğru. Sen mi düştün az önce, bana mı öyle kaldı? Evet abi bizim yermiş. Buraya bakayım. Evet abicim sen neredesin şu an adanda? Arkadaşlar bulamadım ben bunu ya. Bu hem gösterme hem de icra videosu oldu daha çok arkadaşlar. Blaze'in gözünden bakmak ister misiniz? Abi de bunda sadece şöyle vurarak adamın gözünden bakıyorsunuz. Blaze böyle saçma saçma bu tarafa bakıyormuş. Tamam ama neredesin? Seni bulamıyorum. Sen bizim adada mısın? Hayır işte adada mısın sen biz? Hani benim öldüm. Gördüm arkadaşlar onu. Adam da sana bakıyor. Adamlar yanına geliyor. Kaç bence. Gözünden bakacağım arkadaşlar. To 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 to. O slime atışı. Çat! Evet arkadaşlar adam hackti. Biz yeni bir oyuna başlayıp hemen geri döneceğiz. Şimdi. De. De. Şimdi de. Arkadaşlar Yiğit bir şey diyecekti. Videoyu durdurmuştum. Şimdi desin derse. Evet arkadaşlar vereceğim kesinlikle. Evet.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar geri döndük. Hemen oyuna girip geldik arkadaşlar. Ne? Arkadaşlar oyun başlıyor. Ana arkadaşlar. Şuradan Lucky Block. Bakın dikkat. Arkadaşlar Lucky Block'ları dikkatlice alın. Bazen tuzak çıkıyor. Ne? Woo, direnç. Bana... Abi yapma. Aynen arkadaşlar. Herkes öyle olduğunu bilir. Tabii ki de Minecraft oynayan. Abi. Aa toprak. He? Adam mı geldi? Dikkatlice geçelim. Abi öleceğim ya, bu ne? Zehir 5. Bana sakın zehir at. Ve abi neden zehir atıyorsun? O zaman zehirim neden yenilendi? Zaten ölmek üzereyim abi. Allah Allah ya. Şu an bir tane adam bana bir şeyle vursa var ya geberirim ben. Nereye? Tamam. Ben de diğerinden. Baş. Evet var. Şöyle kıralım dikkat. Uy! Yıldırım asası var. Ben de. Evet. Bir bakacağım. Trolololo. Sanırım bu bıçak yıldırım bıçağı, evet. Ne? Abi yemeğim var mı? Çok açım. Ne? Ne yok? Ne yok? Yap ya abi. Aa! Bayağı var abi, al. Abi benim canım çok az. Oğlum yemeğim yok ki. Can iksiri mi var bende? Görünmez mi?
Umarım ya, geleyim mi? Abi abi! Adam okla vurdu. Arkadaşlar görmeniz ama son anda vurdu. Adam okla vurdu bakayım. Edit vurmuş, edit vurmuş. Aa sen ne gebertti. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere diyemedim abi. Güle güle arkadaşlar.